Likya'nın en sakin kenti, Sidyma. Yüksek kaideler üzerine oturan, tek odalı ve dikdörtgen formlu Likya anıt mezarlarıyla doludur. Milattan önce 4. yüzyılla milattan sonra 1. yüzyıl arasında bölgede hakim olan ölü kültünün bir yansımasıdır. Kaidenin yükseltilmesi, mezarı hem kutsal alanlardan hem günlük yaşamdan ayırmak için bilinçli bir mimari tercihtir. Aynı zamanda mezarın uzak vadilerden bile görülebilecek bir anıtsallık kazanmasını sağlar. Gövde kısmı genellikle tek bloklara yakın büyüklükte düzgün kesilmiş taşlarla örülür. Küçük kapı açıklıkları mezarın sadece ritüel zamanlarında açılması içindir. Ancak bu mezarların çoğu Roma ve Bizans dönemlerinde defalarca açılmış ve yağmalanmıştır. Sidyma mezarlarının bir benzersizliği de mimari olarak ev biçimli tasarlanmalarıdır. Çatıda görülen üçgen alınlık ev cephelerini taklit eder ve ölen kişinin bu yapıda ikinci yaşamına geçtiği inancını yansıtır. Bu nedenle Likyalılar mezarı sadece bir gömü yeri değil, ölünün ruhu için gerçek bir konut olarak tasarlamıştır.